Korsan gemileri, zamanlarının çok ilerisinde yüzen demokratik cumhuriyetlerdi. Donanma ve ticaret gemilerinin otoriter ve zalim kaptanlarından kaçan denizciler, kendi kurallarını koydukları bir toplum yarattılar. Bu sistemin temel taşları oldukça moderndi. Kaptan, mürettebatın çoğunluk oyu ile seçilir ve yetersiz görülürse başka bir oyla görevden alınabilirdi. Kaptanın mutlak otoritesi sadece savaşta geçerliydi. Kaptanın gücünü dengelemek için, mürettebatın temsilcisi olan ve disiplini sağlamak ile ganimeti dağıtmaktan sorumlu olan bir çeyrek subay da seçilirdi. Her geminin, ganimet paylaşımından davranış kurallarına kadar her şeyi düzenleyen ve tüm mürettebat tarafından kabul edilen yazılı bir anayasası, anlaşma maddeleri vardı. Belki de en şaşırtıcı olanı, bu anlaşmalar bir tür sosyal güvenlik sistemi içeriyordu. Savaşta bir uzvunu kaybeden bir korsana ortak fondan standart bir tazminat ödenirdi. Örneğin, anlaşmalara göre sağ kolunu kaybeden bir korsan sekiz yüz parça standart tazminat alırken, sol bacağını kaybeden biri dört yüz parça alırdı. Bu, korsanların birbirlerine olan bağlılıklarını gösteren önemli bir detaydı. Bu sistem, Amerikan ve Fransız devrimlerinden onlarca yıl önce okyanusun ortasında kanun kaçağı ilan edilen bu adamlar tarafından uygulandı.